Merhaba arkadaşlar. Elif Naz'ın kanalına hoş geldiniz. Elif Naz, bugün halkaları mı yerleştireceksin?
Evet.
Hadi bakalım. Ne oldu? Uykun mu geldi?
Evet.
Uyuyalım mı?
Bobby Kale.
Mavi halkayı mı söyleyelim?
Evet.
Tamam, söylüyoruz. Mavi halka, mavi halka neredesin?
Bu.
Mavi halka.
Evet. Bu.
Evet. Buradaymış. Sıra turuncu halka, turuncu halka neredesin?
Bu.
Evet, buradaymış. Sarı halka, sarı halka neredesin? Buradaymış. Yeşil halka, yeşil halka neredesin? Buradaymış. Elif Naz, hepsini bildin.
Bunda.
Aferin sana. Bir daha mı yapalım?
Evet.
Tamam, hadi yapalım. Başlayalım mı? Hazır mısın?
Evet.
Mavi halka, mavi halka neredesin? Buradayım. Aferin. Turuncu halka, turuncu halka neredesin?
Bu.
Turuncu halka.
Bu.
Evet, buradaymış. Sarı halka, sarı halka neredesin?
Bu.
Aferin.
Bu.
Yeşil halka nerede?
Bu.
Evet. Peki kapağı nerede?
Bada.
Aferin kızıma.
Dört.
Elif Naz, seni tebrik ederim.
Dört.
Hadi bay bay yapalım mı?
Yok.
Hadi bay bay yapalım.
Bobby Kale.
Bir daha mı?
Evet.
O zaman sen söyleyeceksin bu sefer, tamam mı?
Evet.
Hadi söyle bakalım.
Bobby Kale.
Neredeymiş? Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Mavi halka neredesin?
Evet.
Hadi söyledim ama.
Bobby Kale.
Nerede?
Bobby Kale.
Mavi halka neredesin?
Bobby Kale.
Mavi halka, mavi halka neredesin?
Bu.
Buradaymış. Turuncu halka, turuncu halka neredesin?
Bu.
Turuncu halka.
Heh. Bu.
Buradaymış. Sarı halka, sarı halka neredesin?
İyi.
Karıştırdın değil mi? Evet. Yeşil halka nerede?
Bu.
Buradaymış. Elif Naz, hadi bay bay.
Bye.